Mustafa Özer, 1992 Yozgat'ın Yenipazar kasabasında doğdum. Burada küçüklüğümüzü geçirdikten sonra Yalova'ya göç ettik 2001 yılında. Orada eğitimimi aldıktan sonra Kocaeli'ye üniversite eğitimimi tamamlamak için gittim. Daha sonrasında hayalimizdeki işi yapmak için memleketimize tekrar döndük. 120 başlık süt sığırcılığı için proje hazırladık. Genç yatırımcı olduğum için TKDK'nın genç yatırımcı ve kadın yatırımcılara, faydalanıcılara pozitif ayrımcılığı olduğundan sebep bu işletmeyi kurarken %65 hibe oranında destek aldık. İşletmemiz aile işletmesi. Abim ve teyzemin oğlu ile beraber ortak çalışıyoruz. Bir tane de arkadaşımız var, çalışanımız. Dördümüz bu işletmede günümüzü geçiriyoruz. Gün içerisinde de öncelikle sabah sağımımızı yapıyoruz hayvanlarımızın. Daha sonra buzağların beslemesini de devam ediyoruz. Ve gün içerisinde rutin olarak bakım ve temizliklerle zamanımızı geçiriyoruz. Günde iki kez sağım ve yemleme yapıyoruz. Bu iş zor, hayvancılık. Sevdiğimiz bir iş olduğu için huzur içinde geçiriyoruz açıkçası. Ben hayallerimi gerçekleştirdim. Bu projenin hayata geçmesinde emeği geçen Tarım ve Orman Bakanlığımıza ve desteklerini benden hiç esirgemeyen ailem ve dostlarıma teşekkürlerimi sunuyorum.